Merhaba Nesine nokta com takipçileri. N B A'de artık en son noktaya gelmiş bulunuyoruz. Normal sezonun bitişinin ardından bir süredir devam eden playoff'larda da artık final serisine geldik ve final serisinin de yedinci ve son maçına geldik. Yani artık N B A'de sezon iki bin on beş iki bin on altı sezonu tamamen kapanacak bu maçla birlikte. yirmi Haziran Pazartesi sabaha karşı oluyor Türkiye saatiyle maç. sıfır üçte oynanacak bu karşılaşma. Golden State Warriors, e, Cleveland Cavaliers'ı konuk edecek. E, normal sezonda ligi lider bitirdikleri için bu seride iç saha avantajı, e, Warriors'ın elindeydi. Dolayısıyla, e, serinin son maçında da ev sahibi avantajıyla seyircisi önünde şampiyonluk maçına çıkacak, e, Warriors. E, seri aslında, e, bu seri öncesinde N B A final seri, e, Batı Konferansı final serisinde bildiğiniz gibi Warriors Thunder'la karşılaşmıştı ve, e, e, Oklahoma City Thunder bir ara seri üç bir'e getirmişti ve acaba Warriors eleniyor mu? Hani yetmiş üç, e, e, yetmiş üç galibiyetlik bir sezon, e, normal sezon performansının ardından playoff'ta biraz tökezlemişti Warriors ve Thunder karşısına gelen noktada acaba eleniyor mu derken oradan seriyi çevirip finale geldiler. Ve final serisinde de özellikle ilk maçta itibaren, e, Cavaliers karşısında çok rahat bir oyun ortaya koymuşlardı ve, e, bu seride de durum üç bire gelmişti. Ancak son iki maça baktığımızda ki bu maçlardan biri yine Warriors'ın evindeydi. E, Cavaliers'ta özellikle LeBron James ve Kyrie Irving'in çıkışları seriyi bir anda üç üçe getirdi. Deplasmanda da maç kazandılar. Bu, e, özellikle seri için tam bir kırılma noktasıydı. E, son iki maçtaki performanslara bakacak olursak tabii ki, e, Cavaliers için LeBron James bir numaralı faktör. Yani LeBron James, e, kendi performansının üstüne çıktığı zaman Warriors'ı dahi yenebiliyorlar. Ancak onun kendi standartlarında kaldığında veya kötü performans sergilediği maçlarda ne Kyrie Irving olsun, ne Kevin Love olsun, ne takımın diğer elemanları olsun açıkçası, e, rol üstlenip maçı takımı galibiyete taşıyabilen performanslar sergileyemiyorlardı. LeBron James son iki maçta, e, tabiri caizse sazı eline aldı diyebiliriz ve, e, özellikle bir maçta Kyrie Irving'le birlikte ikisi kırk birer sayı attılar. E, dolayısıyla bu onlara galibiyete getiren önemli faktör oldu. İki oyuncunun da özellikle Cavaliers, e, Doğu Konferansı'nın ilk serilerinde, e, Pistons serisinde, Atlanta serisinde, e, oldukça yüksek yüzdeli dış atışlar atıyordu. Bunu son dönemde devam ettiremediler. E, ancak bu serinin son iki maçında bunu başardılar. Özellikle James ve Irving özelinde ve bu da onlara galibiyete getirdi ki Warriors açısından baktığımızda Stephen Curry ve Kevin, e, Klay Thompson'dan normal sezonda yararlandıkları kadar yararlan-, yararlanamadılar açıkçası. Zaten Curry'nin sakatlıkları oldu dönem dönem ve Klay Thompson da özellikle dış atış performansıyla açısından bakıldığında normal sezonun çok çok gerisinde kaldı. Dolayısıyla Warriors'a hep sıkıntı yarattı. Thunder serisinde de ve bu serinin son maçlarında da bu sıkıntıları yaşadılar. Ee, ancak artık serinin son maçı, tek maç, şampiyonluk maçı. Ee, son maçta Stephen Curry'nin e, faul hakkını doldurarak oyundan atılması durumu oldu. Hatta ağzını, dişliğini sağ kenara fırlattı. Bir de teknik faul aldı. Se-, seyircilerden birine isabet etmişti o. Yani işler çok ciddiye bindi. Artık ya Curry gibi bir oyuncu bile bu kadar hırslı bir duruma geldiyse artık hani iki takımdaki e, hırsı anlayabiliriz bu noktadan. LeBron James de Stephen Curry'i blokladığı bir pozisyon vardı son maçta. O da hani Curry ile diyaloğa falan girdi. Yani bu oyuncu, yıldız oyuncular N B A'de bu çok nadir olan şeyler. Bu seviyeye gelmiş durumda. Yani kıran kırana bir son maç bizi bekliyor. Yani izleme açısından da çok keyif alacağımız bir maç olmasını bekliyorum. Tahmin iddaa tarafına geldiğimizde hemen söyleyeyim. altı yüz doksan iki kod, altı yüz yetmiş beş kodlu açılmış maç ve dört buçuk sayılık bir handikap Cavaliers lehinde ve iki yüz altı buçuk sayılıkta bir handikap şey pardon sayı limiti var mücadelede. İddaa açısından bakıldığında galip tarafı belirlemek zor. Çünkü çok yakın bir maç olmasını bekliyorum. Ben dört buçuk sayılık handikap da maç sonu için yüksek geliyor ama ben Warriors'ın evinde galip gelmesini bekliyorum. Bu maçta e, serinin son maçları hani, hani ne kadar çekişmeli geçse de hep bir yüksek sayı gördük. iki yüz altı buçuk sayılık limitin ben bu maçta aşılacağını düşünüyorum ve dolayısıyla maç tahmininden, maç sonu tahmininden ziyade üst tercihini bu karşılaşmada öneriyorum. Bu maçın bir de altı yüz doksan iki kodlu e, galibiyet olarak açılmış, handikapsız galibiyet açılmış bir e, bahisi var. O maçta bir otuz beş oranlı Warriors tercihi, yani galibiyet olarak da o altı yüz doksan iki kodlu maçta bir tercihini e, deneyebilirsiniz diyorum. Herkese bol şans diliyorum.